Bugün sizi uskumru avının en ince detaylarına götürüyoruz. Uskumru hem lezzetli hem de oldukça mücadeleci bir balık. Sürüler halinde gezen uskumru, sıcak ve ılıman denizleri tercih eder. Türkiye'de Karadeniz, Marmara ve Ege kıyılarında oldukça bol bulunur. Bir yaşam alanları. Uskumru daha çok kıyılara yakın suları tercih eder. Bunun sebebi kıyılardaki besin bolluğudur. Büyük sürüler halinde gezen uskumru, hamsi ve gümüş gibi küçük balıkları ve planktonları avlar. Aynı anda birkaç balığı yakalamanıza imkan vermesi onları daha da popüler kılar. İki Zaman ve mevsim. Uskumru avında zaman ve mevsim oldukça önem taşır. Genel olarak ilkbahardan sonbahara kadar sıcak sular kıyılara yaklaştığı için daha çok görülür. Sabahın ilk ışıkları ve akşam güneşi batarken uskumru daha aktif ve kıyılara daha yakındır. Bunun sebebi bu saatlerde beslenirken daha az temkinli olmasıdır. üç Takım ve malzeme detayı. Takım olarak çapari en etkili yöntemdir. İnce misina örnek sıfır nokta iki ila sıfır nokta yirmi beş ve birkaç iğneden oluşan bu düzenek, renkli tüyler ve ipliklerle süslenir. Böylece küçük balıklar gibi hareket ederek uskumruyun dikkatini çeker. on, on beş hatta yirmi iğneli takımlar oldukça etkili sonuçlar verir. Ağırlık olarak da otuz ila elli gram arasında kurşun tercih edilir. Böylece oltanı rahatlıkla istediğin derinliğe indirebilirsin. dört Av tekniği ve mücadele. Av tekniğinde ilk önce oltanı denize at. Birkaç tur makineyi sarıp, ardından hafifçe yukarı aşağı oynatarak sahte tüyleri canlandır. Böylece uskumru sürüsünü cezbedebilir ve birkaç balığı aynı anda yakalama şansını artırabilir. Uskumru oldukça çeviktir. Isırdı mı hemen oltada tir tir titrediğini hissedeceksin. Misinanın gerginliğini düzgün ayarla. Zorlamadan birkaç turda kıyıya ya da tekneye yaklaştır ve kepçe yardımıyla al. beş Sonuç ve ipuçları. Taze uskumru, ızgarada ya da tavada oldukça lezzetli, besleyici ve üç deposu. Aynı anda birkaç balık yakalamak da bu avın keyfini daha da artırır. Uskumru avında sabır, zamanlama ve düzgün malzeme oldukça önem taşır. Sahteni, iğneni ve misinanı düzgün seçersen, oldukça bereketli bir av seni bekliyor. altı Takibe davet. Eğer denizde keyifli vakit geçirmek, stresten uzaklaşmak ve kendi yakaladığın yemenin tadını çıkarmak istiyorsan, uskumru avını mutlaka denemelisin. Daha fazla balık avı tüyosu, takım ve teknik bilgisi ve deniz macerası için takip etmeyi unutma.